Bugün yepyeni bir Kalos Günlükleri bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde neler mi yaptık? Yeni bir Nintendo evi yapmaya başladım. Geçen sezonlardan hatırlarsanız geçen sezonlarda da yaptım. Fakat artık malzeme toplarken yorulduğum için Rufflet evrimleşti. Bir Braviary oldu.
En iyi olmak isterim, herkesten iyi.
Braviary ile çok yüksek mesafeler kat edebiliyorum arkadaşlar. Ayrıca evin zaten yarısı bitti. Spawn point'imi ayarlamak için yer yaptım şöyle ufak. Buraya bir laboratuvar yapmayı düşünüyorum. Şöyle gün ışığı alan değişik bir şey, magmalar, kuvarslar. Ayrıca buraya bir nether portalı yaptım. Fakat duvarlar biraz portalı görmemi engelliyor. Ee, kuvars toplamak için ben zaten gittim.
Ama gerçek sınav
Kayra, sen de beni durduramayacaksın. Çünkü Froakie uzun zamandır Frogadier yapmıyorum. Artık Froakie Frogadier olacak. Ayrıca Zorua da evrimleşecek. Ayrıca bakalım diğer Pokemon'larım bir Zorua evrimleşebiliyor ama onu sonradan evrimleştireceğim. Ve Frogadier. Ama maçta Zorua kaybettiği için artık bir Zoroark olması lazım. Zoroark evrimleş. Haydi koçum. Ve evrimleşti. Ve gördüğünüz gibi yeni hamleler öğrendi. Şu havalı şeye bakın arkadaşlar. Şurayı tamamlamak için arkadaşlar Nether'a gidiyorum. Hem şu magmalardan toplayacağım hem kuvars toplayıp geleceğim. Duvar içinde tasarım fikri düşüneceğim. Ayrıca arkadaşlar şu yerdeki değişik Nether'dan çıkma odunlar Cobblemon'un yeni sürümden gelen Sakaray'ın odunları. Bayağı bir topluyorum arkadaşlar buradan. Demir kazma kırılana kadar. Umarım buradan altın satıcısı falan bulabilirim veya şu Nether kalelerinden falan. Şu an bu kadar yeteceğini düşünüyorum. Şuradaki karşıdaki ışık taşlarını almaya geçeceğim. Ayrıca Braviary'den şöyle bir hareket de yapabiliyoruz arkadaşlar. Hoppa! Tepe taklık tam yatabiliyoruz bir ateş taşı. Eevee'yi Flareon'a evrimleştirebilmek için.
eğitmek amaç. Dolaşırım tüm ülkeyi, her tarafa bakıp her Pokemon bilmeli, duymalı gücü.
Yeni bir sezon çıkıyormuş orada. Orada sızdırılan bir görselde yeni Pokemon'larımızda Brazion yani Eevee'nin yeni bir formu olacağı düşünülüyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu gerçek midir yoksa yalan bir haber olabilir mi? Ponyata Poketop'a döndü ve kazmam kırılacağı için geri dönüyorum ve bakalım malzemeler ne kadar gitti diye. Şöyle şuraları taş tuğla yapacağım. Belki şöyle ee, ya şöyle yapacağım. Bu çok kötü oldu ya.
Ya böyle yapacağım ya şöyle düz devam edeceğim. Ama sadece şu altları tekrardan e, kuars çekeceğim. Kuarsım yetmedi maalesef. Şuraya iki tane daha merdiven gelecek. Aa, gelecek bölüm artık netherite eşyalarımız olur. Şöyle ben bir çanta yapacağım kendime. Onun için şöyle ne lazımmış bakalım. Hop hop. Boyadık. Şurada benim geliştirmek için altınlarım var. Kayra'dan ufak bir demir haşeredim. Demirlerini kaldırmış. Heh, şurada. İki tane bende vardı. Kalanı onun. Evet. Yaptık. Altın güncellemesini de yapalım. Gelecek bölüm elmas ve netherite güncellemesini yaparız. Netherite için ayrı gideceğiz. Heh, harita genişlemeye başladı. Şurada bir yerde olması lazım. Orada bir şey yok. Bir ev yeri dinlensin hafiften. Diğerlerine bakalım. Aydınız farklı sizin. Üçü de aynı yermiş. Neyse. Sandıkta bırakırız bunları. E, sunucuyu kastırmayalım. Doğru, bir ev yerinden çıktık. Bunlar kuş Pokemon'u suda gidemiyor. Şurada bir şey gördüm ama görememişim. Yüzen bir Jellyfish. Kilometre. Istakoz Pokemon'u indik. Tam noktası şurada bir yerde. Bir Sandygast. Değil mi? Sandygast'in sen. Evet, Sandygast. Kaplumbağalar, Wiglet'ler, Diggle'ın çakma hali, Paldealı hali. Tam üstünde bir yerdeyim. Ta, şu an üstündeyim. Bakayım. Evet, şu an tam üstündeyim. Az önce değil. Ha. Sandığa atıyoruz. Demir, elmas. Suda nefes alma. Suda nefes alma çantamı mı atmışım ben? Hate. T N T ve denizin kalbi. Denizin kalbiyle ne yapılıyor ki habire çıkıyor? Hiçbir şey. Bir Kingler. Poketop, Poketop. Gel. Krabby. Önce sen. Kingler. İki tane Kingler. Hay maşallah. Kaç, kaçı girecek acaba? Kingler. Krabby. Yokmuş bende. O zaman azıcık piciyle zayıflatalım. Maril'in evrimleşmiş hali. Onu da yakalarız. Goldie'nin evrimleşmiş hali. Pokede, Pokeball. Pokedex git diyecektim. Haydi. Haydi koçum. Yakaladım.
Şöyle bir de Krabby yakalayalım. Pokédex'te kayıtlı olması için. Bu bir dişi tekrar taradığına göre otuz seviye. O zaman dişi yakalayalım. otuz seviye ve ileride yumurtlaması gelirse ki dev kayıtlarında, yani geliştirici kayıtlarında bunu paylaşmışlardı cobblemon. P G. Te-, tekrar kanat saldırısı. Kendisini geliştirdi. Ya geliştirdi derken savunmasını arttırdı. Tekrar kanat saldırısı. Bayıldı. Olur öyle. Yapacak bir şey yok. Tekrar atalım. Bu dişi mi? Evet, bu da bir dişi. Erkek. Aha! Girdi. Hangisi girdi ya? Goldeen'in evrimleşmiş hali. P G'ye binemiyorum. Ama gene de çok istekli garibim, ne yapsın? Bir Magikarp. Buzzle, Marini. Dönelim şuradan Goldeen. Magikarp'lar sonra ya. Al, farklı bir altılık yaparken Magikarp da yakalarız. Az önce şu bitkilere Krabby, Kingler olmuştu. Gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. O sahneyi şu an tekrar koyuyorum önünüze. Oradaki bitkiyi ya tatlı orman meyvesi gibi bitkiyi sağ klikleyip alabildi. Tekrar atalım. Bu dişi mi? Evet, bu da bir dişi. Ha, yakaladığım bir Pokemon. Togepi.
Hepsini topla sen de ben kardeşim benim. Pokespeed can dostumsun sen, dünyayı savunalım. Pokespeed.
Weedle yapıyor bir Pokemon. Devam. Psyduck. Corsola bulabilir miyiz ya? Yok burada bir şey. Evet, tam tahmin ettiklerim yapılmıyormuş ama şuradaki brush bize antik kazılar yapmamıza yarayabilir. Poketop az önce titreşti galiba, soğuk mu? Ha, yakaladım. Soğuk geldi diyecektim karlar. Ha, iki tane bir Kayra'ya bir bana. Vanillite. Uyuyor bir de. Ne tatlı. Biz Poketop atalım. Girerse girer, girmezse girmez. Pineco buymuş. Pineco de diyoruz biz genelde. Bakalım kaç Pokemon görmüşüz. iki yüz kırk sekiz, kırkını yakalamışız. Sırf oradaki iki yüz kırk sekiz yakalama olsun diye yakalıyorum çoğunu. Hani Ash'in son serisinde bir karakter vardı ya arkadaşlar, Go. Tıpkı onun gibi demek istedim. Bilmeyenleriniz varsa o seriye bir atıfta bulundum. O seride Go adlı kar- karakter bütün ilk baştan Mew'i yakalamak istiyordu. Sonradan dün Mew'de Sonradan Mew'in D N A'sından geldiğini düşünerek bütün Pokemon'ların, ki bu Pokemon'da doğru bir şey, bütün Pokemon'ları yakalama diye bir hedef koyuyor kendisine Scorbunny ile tanıştıktan sonra.
Sanırım seçeceğim Pokemon Mew.
Evet, otuz tane kömür kırdım. Çıkan bir Hoothoot, bir Duran. Duran zaten Nether'da da çıkıyor. Yani bir şey çıkmadı. Şöyle bir bataklık ağacı gelelim, bataklığa gelmişiz. O zaman geri dönelim sağdan ki soldan geldiğimiz yoldan geri dönmeyelim. Zora, Zoroark evrimleşti. Froakie, Froakie evrimleşti ve Bronzor da Bronzong'a evrimleşiyor. Haydin, haydin. Şu, şu havalı gözleriyle evrimleşiyor. Bronzong evrimleşti. Blok hareketini öğrendi. Tamam, çok bir şey bilmiyor. Ama çok küçüğe benziyor ya. Şu şekilde uçabiliyoruz Bronzong'la. P G çık dışarı. Ve uçan tüm Pokemon'larımla yukarı doğru çıkalım. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Gerçekten çok kötü uçuyor bu Pokemon.